Şimdi bekleyeceğiz. Şimdi sola dönüşler geniş diyoruz ama bazı sol yönlü dönüşler dar olur. Şu teyzemizi bir takip edelim. Motor da bir geçsin. Teyzem sen geç. Heh, bak izle onu bir. Değil mi? Çocuk da geliyor buradan bisikletten. Heh, teyzeyle amca geçsin. Bak aynı anda yandaki arabayı geçti. Farkında mısın?
Hı hı, evet, o yüzden.
Tam sol yap şimdi. Küçük minik bir gazla ver. Hı, biraz gaz. Devam et gazdan. Evet. Şimdi biraz açmaya başla sağ tarafa doğru onu. Aç direksiyonu. Bir tane daha aç direksiyonu. Heh, gazı da kesme güzelim. Bir tane daha çevir onu. Burnun düzleşiyor. Heh, tamam. Yayalara yine dikkat. Al yolu birazcık. Aferin. Lastikler düzleşti. Burnun düzleşti. Devam. Oluyor değil mi? Aynen. Biraz da böyle hafiften sola alalım. Solu takip et orada. Tekrardan bak buradan sağında takip et. Oldu. Mis. Temiz. Bakalım şimdi orada da bir şey duruyor ama eğer orada bir sıkıntı varsa buradan sola döneceğiz. Çünkü o duruyor. Şimdi aynamız bu tarafa geçsin. Kaldırımı geçti. Tam sol kır. Sonuna kadar çevir. Zaten kurtarmayacak. Bir manevra alacağız oradan. Çek ayağını frenden. Biraz daha gitsin. Biraz daha gitsin. Tamam dur. Al geri vitese. Arkada da araba var değil mi farkındaysan? Tam sağ geri. Yukarıdan çevir. Evet. Arkayı da takip et. Yolu kapatmışlar çünkü. Gel geri geriye birazcık hafiften. Çek ayağını frenden. Biraz daha gel. Tamam. Şimdi ileri vites. Viteste tam sol. Solunda takip et oradan. Aynanın altından. Hadi bakalım. Frendesin. Kurtarıyor bak sağ önünde. Değil mi? Heh. Toplamaya başla şimdi sağ tarafa doğru direksiyonu hafiften. Çok kırma. Hafif kır bak. Çünkü daha hala tam olmadı. Lastikler düzleşmedi. Evet, biraz da sol. Güzel. Heh. Şimdi düzleşti değil mi burnun? Aynen. Şöyle bir arabanın bir yönünü hissedin. Yani hani böyle çok keskin hareketlerde bulunma. Arabayı şöyle bir bırak bakalım. Ne istiyor, ne yöne doğru gidiyormuş. Lastiklerimin pozisyonu ne? Sal birazcık daha arabayı bakalım. Al sana dar sokak çalışması. İleriden yine sola döneceğiz. Yine sağlarını takip et, önlerini. Birazcık şöyle sağa aç hafiften kendini. Biraz daha gidelim. Kurtarıyor mu sağlar? Evet, kurtardı. Biraz düz git. Aynen kırmızı arabayı geçsin. Sağına da bak. Evet. Biraz daha düz git. Aynen geçsin şu kırmızı arabayı. Biraz daha gitsin. Heh. Evet, tam sol kır şimdi. Freni iyice eziyorsun. Çek ayağını biraz frenden. Heh. Gitsin, gitsin, gitsin. Biraz daha gitsin. Şimdi aç sağ tarafa doğru bir yarım. Bir tane de tam tur. Oldu değil mi? Tamam. Buradan yine sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi verelim.
Aynamız bu sefer jipi geçecek. Biraz düz gideceğim değil mi? Nesne bazlıyız çünkü. Gitti. Evet. Sonra bir daha bak. Biraz daha gitsin araba. Aynen bir geçsin. Şimdi tam sağ yapacağız. Ama şu araba bir geçsin değil mi? Geldi bak. Şimdi yolun başında kim varsa o bekler. Değil mi? Gördük çünkü o da girdi. Anlamı yok oraya gidip de sıkışmanın. Bir geçsin. Bir daha soluna baksan. Hadi bakalım. Şimdi dönelim artık. Gidelim. Gitsin. Tamam. Açmaya başla. Ama çek ayağını frenden. Durmasın araba. Akışta bırak birazcık. Topla. Hafif böyle değil mi? Freni bıraka bıraka halledelim o işleri. Tamam. Tekrardan düz gidelim. Yukarıya doğru. Şimdi bak gelenler de var. Sen dolayısıyla oraya da çok girme. Ne yapalım? Biz buradan sola dönelim mesela. Ver sol sinyalini. Evet. Tamam. Bekliyor seni. Sen gir. Sen gir canım.
Gireceğim de.
Hı. Arkadaki arkada bekliyor ama seni. Herkes seni bekliyor şu anda. Şimdi bak sen hareket etmeyince, evet, tam sol yap.
Şu beni bekliyor.
Evet. Bir iletişime geç değil mi kişilerle mesela?
Hı hı.
O bekliyor, sen bekliyorsun. Bu sefer arkadaki de bekliyor. Bu sefer sen durunca o da hareket etmeye başlıyor. Şöyle değil mi? Abi dur de, geç de, bir şeyler yapın mesela. Şimdi sonu da takip et. Sağlar da iyi. Hadi bakalım sal aşağı doğru arabayı. Aynalarımız da iyi. Çıta mesafesi. Evet. Aracın önleri, solları iyi. Tamam. Zamanla dediğim gibi buralar aşina olacaksınız. Evet. Ama buralarda hep böyle fren kontrolü olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bilgin olsun.